Adamın evli olduğunu bilmiyordum Mete. Öğrendiğim anda da ayrıldım zaten. Günlerce gözüme uyku girmedi, yemin ederim sana.
Havada da arayan o muydu?
Evet.
Sen patronum demiştin bana ama.
Ama korktum Mete, seni kaybetmekten korktum.
Ben adamın ağzını burnunu kırsaydım ne olacaktı ha? O zaman ne olacaktı Şeyma? Ha o zaman ne olacaktı?
Sana yalan söylediğim için çok özür dilerim. Ben kötü biri değilim Mete.
Peki sen nasıl birisin Şeyma? Ha sen kimsin anlatsana biraz.
İyi biri olmaya çalışıyorum. Beni tanıyan herkes benden nefret ediyor. Niye bilmiyorum. Bir şey istediğimde gözüm kararıyor. Sanırım bunu görüyorlar bende. Evet. Evet tamam, sana yalan söyledim. Ama bunu seni çok sevdiğim için yaptım Mete. Seni kaybetmekten korktum ve gözüm karardı. Ya bunun için suçluysam <laughs> suçumu kabul ediyorum.
Gel. Tamam geçti tamam. Tamam. Gel canım otur. Tamam. Tamam. Evli olduğunu bilmiyordun. Okey. Peki evli olduğunu bilseydin yine yapar mıydın?
Hayır, tabii ki yapmazdım.
Tamam. Geçti artık, üzme kendini. Şerefsizin tekiymiş. O saklamış senden. Bak ben bu konuyu bir daha açmayacağım, tamam mı? Neydi, kimdi falan diye sormayacağım. İçini ferah tutabilirsin. Ayrıca geç de olsa bana dürüst davrandığın için sağ ol.
Teşekkür ederim. Neyse, ben kalkayım artık. Zaten zamansız geldim.
Dur tamam, otururuz da. Bak Şeyma, bu gece bizim ilişkimizin tekrar başladığı gece, tamam mı? Ben de sana kötü davrandım. Ama artık sıfırdan başlıyoruz. Anlaştık?
Anlaştık.